Beğendin mi baba?
İyi güzel de oğlum, bu başroller niye gay?
Aslında şey, o sevgilimin fikriydi.
Sevgilin de bayağı bir değişik kızmış ha.
Beni gelinimle ne zaman tanıştırıyorsun?
Oğlum, bizi bu gelinle ne zaman tanıştıracaksın?
Sıçtık. Ay fena sıçtık. Marinette bir doktora mı gitsen? Yine doktora <laughs> bölümde olmam gerekiyor. Doktora gidemem. Benim sana bir şey söylemem gerek. Ailem seni kız sanıyor. <laughs> Ya benimkiler de seni öyle sanıyor zaten. Kız kıza takılırız. Oğlum sen geri zekalı mısın? Hayır hayır. Çizgi romanınızdan spoiler istemiyoruz. Veren yoktu ki zaten. Senden isteyen mi oldu amına? Çıkmasını bekleseydiniz daha iyi olurdu sanki.
Sus geri
Geri zekalı. Çok güzel yapmışsınız.
Ayıp olmasın diye diyor, bok gibi olmuş.
Şu aile işini ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ki ne yapalım? Ay bana bir makyaj yapalım, benden iyi kız olur.
Kız iyi misin sen?
Ya ben bir koku alıyorum, senden mi geliyor?
Yo, ben en pahalı parfümleri sıkıyorum biliyorsun.
Ay Adrien kokuyorsun işte, tamam mı? Git üstünü falan değiştir. Ben bunu çizemem. Hey dur. Çizeceğim. Geri zekalı ya. Zaten çizmeyip ne yapacaksın?
Şimdi
Şimdi benim anam bu gay sahnesini görürse beni gebertir. Değiştireyim mi acaba? Sahneyi niye değiştin? Böyle daha iyi. Ay bence de böyle daha iyi olmuş.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Hanımefendi biz ödev yapıyoruz.
Biliyorum ödevinizi. Çözeceğim ben sizi.
Ya canım yanlış anlama ama anan tam... Oğlum sen kaşınıyorsun ha. Ne oluyor sana? Lütfen benim de imzam olsun.
Kızım biz yaptık çizgi romanı, sana ne oluyor?
Sen yine ne bok yedin?
Ne boku oğlum, ben peynirden başka bir şey yemem. Tamam birkaç sefer yediğim oldu ama bu sefer yemedim vallahi bak.
E hani ödev yapıyordunuz?
Onu nereden buldun?
La geri zekalı masa üstüne bırakmış. Ula sen onun babası değil misin? Akıl versene çocuğuna.
Nasıl yani çizgi romanı yazmayacak? Bir dakika. <laughs> İstersen yarın geleyim ben, konuşuruz. Ne oldu canım sana? Neden ya? Ayrıldınız mı? Yok canım ne ayrılması, çizgi roman işte. Oğlunuz sevgilisi Mark ile çok iyi bir çizgi roman yazdı.
Mark isimli kız mı oluyordu lan?
Ay yok, o da erkek işte, oğlunuzun sevgilisi.
Sen gay misin lan? Aferin benim aslan oğluma. Ama ben sana çizgi roman yazma demiştim.
Kadın sen de bir yerinde dur ya. Gel okumalıyım seni hadi. Uğraştırma beni.
Orada dur bakalım kötü adam. Silahımın tadına bak. Kalemler.
Geri zekalı kalem atıyor ya.
Getir şu mucizeyi.
Ver lan mucizeyi.
Marinette gül banyosu yaptım senin için.
Vallahi ben beğendim.
Tamam izin verdim, hadi yapın çizgi roman.
Sana bir şey söylemem gerek. Tabii canım, bana ne istersen söyleyebilirsin. Hatta içinden geçen...
Dönüş.
Tamam yeter bu kadar. Dönüş. Lan niye söylemedin daha önce?